Ama bugün bizi nerelere götüreceksin?
Bugün önce
<laughs> Çok şey sordum.
giren giriş.
Yan masada kaldı her şey.
Parla'yı gördük galiba. Görüşürüz. Ankara'ya geldik ve ya dün şöyle bir şey oldu. Kuzenimin düğünü olduğu için böyle halamın balkonunda çalgı çengi yaptık ama çok aile ortamıydı. Yani pek gösterecek çok bir şey de yoktu. Oynadık, bayağı oynadık. Böyle 3 saat falan halamın terasında. Ondan sonra bugün dedik, bugün düğün günü bu arada. Bugün ne yapalım? Bir Anıtkabir'e gidelim dedik tabii ki. Ben Ankara'ya 10 senedir geliyorum. 2016'da gelmiştim en son Anıtkabir'e. Bugün o yüzden güzel oldu. Göstereceğim şimdi birazdan. Hava çok sıcak. Öyle 12.30'da gelmek müthiş oldu buraya. Daha Aslanlı Yola yeni geldik. Burası Aslanlı Yol başlangıcıydı değil mi? Öyle hatırlıyorum ama 2016'da gelmiştim dediğim gibi. Öğlen 12'de bile gayet fazla insan var. Ne güzel yani. Hep sevilsin, hiç unutulmasın tabii ki. Hep de öyle olacak. Yolun sonunu çekeyim. Bir başlangıçta çekmiştim. <laughs> Bir de sonunu çekeyim. Çok güzel şuradaki işlemeler. Çok güzel işlemeleri var. Kazım Karabekir.
Kere satarsak şerefimiz.
Kars, Ardahan, Artvin işgalden kurtarılması. Allah rahmet eylesin hepsine. Son bir buraları da çekelim, sonra biz gidiyoruz.
Asla cinsiz diyor yoksa.
Yana tatlım, ortadan tam ikiye saç mı ayrılır?
Tatlı.
Yani vlog açık diye, vlog kapalı olsaydı tatlım demezdim. <laughs> Yanisi bayılmadık ama idare eder. Az önce şey sürmeyi unutmuşum. Rimel. Rimel. Ne o? Rimel. Rimel. Ama şey maskara. Heh, maskara aslında doğrusu. Son hal bu şekilde. Leş olduk ama ya. Hazırlandık ama yani 30 kilo terledik. Çok terledik ya. <laughs> Gerçekten. Bir dakika, benim bütün kuzenlerim buradayken vloga da alabilir miyim biraz? Nesli ablam nereye gitti? Nesli ablam gitti galiba.
Çeşme başında çeker misin?
Nana çeşme başında. <laughs> Bizim bütün koordinasyon, fonksiyon, kuzenler hepsinin fotoğrafını denedik, çektik herkese. Tek başına, mek başına bilmem ne.
Dur ben şu yandan fotoğraf çekeceğim.
Merco'dur. <laughs> Bu da çok yakından çekiyor yahu. Çok yakından çekiyor. Sevgili Anıl ve sevgili Aleyna Kuzentel, kuzenlerim. Anıl'ların aracına bindik. Anıl'ların evine doğru gidiyoruz. Düğün çıkışıdır. Bak tam fark ettin, kamerayı çevirdim ha.
Bir anda
<laughs> İşte Jessica.
İşte Jessica. Size dediğim yer burası. Dicle, Fırat, Mezopotamya.
<laughs> Ya Allah'ım ya. Çok güzel manzarası varmış hakikaten. Allah. Ama manzara diye aşağıya yuvarlanacağım şimdi. Aç biraz.
Bu kadar mı?
Düzdür de. <laughs> Sıfır ritim.
Alışamadım ya.
Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin.
Ehliyetsiz İstanbul'da kaldığım yer sadece.
Reza. Ha, bizi yani sahura getirdin yani. McDonald's yiyeceğiz. Saat tam 1.
Burger Mırışke.
Burger Rişke'ye getiren Anıl'a. <laughs> Hanımefendi seçer misiniz
Ama nasıl bir patates kızartması kanka?
Orta boy veriyor işte.
artık? Sırada çok insan var.
Yok ben o zaman bunu istemiyorum.
Hanımefendi siz sırada mısınız?
Bir dur ya. Ayran alıyorum.
<laughs> İnanmıyorum ya.
Aslı ayran alıyorum kanka, bize ayran.
Al kanka olur.
Ne mi var?
Beyefendi siz sırada mıydınız peki?
Arkadaşlar lütfen yani.
Beyefendi.
Aslı bu şaka bitti kanka.
Ben her zaman söyle.
Şaka bitti mi?
Bitti kanka, az önce.
Tüh ya neyse.
Oynar mısın?
<laughs> Ya bari burada TikTok izlemeyin ne olur ya.
TikTok her yerde.
<laughs> Afiyet olsun.
Kanka yavaş çeksen.
Kesene bereket canım.
Teşekkür ederim gerçekten. Afiyet bal şeker olsun.
<laughs> Bana bir şey mi dedi?
Bu videonun çekim aşamasına dahil olacağım asla beklemiyordum.
Bunda ben de varım değil mi?
Bana o videolardan selam mı gönderilmedi? O videolarda benden mi bahsedilmedi?
Bir gün işte zamanı gelir.
Ama bir gün işte canlı olarak katılacağımı hiç düşünmezdim.
Sen de konuk olursun. Şey var ya, hiçbir yere konuk olamayan Efe Uygaç. <laughs> Anıl da benim kanala.
O benim ya gerçekten.
<laughs> Anıl benim kanala artık konuksun ya.
Başardık.
1000 abone var. Anıl 1000 tane insan. Yığ bakayım buraya. Nasıl yığacaksın?
Bekleyin.
Getir.
Enes Batur buluşma.
1000 tane <laughs> insan getiremezsin. Yok yani, olmaz. Ben kendime bakıyorum da şuraya bakmam lazım.
Ya izliyordum.
Evet.
Ama buranın saati Beni biliyor musun?
Neyse. Ondan sonra ellerim çok kirli ya. Kağıdımı tutarak yiyeceğim o
7.
Al kanka bunu patatesten.
yüzden.
Yok kanka aldım ya.
Sofrayı çekmeyelim mi ya?
Yok.
Çek.
Kahvaltıyı.
Çekiyor zaten kanka, sormadı.
Anıl kendi elleriyle hazırladı <laughs> dermişim.
Ha. Hepsini ben hazırladım arkadaşlar. Hepsi benim el emeğim, benim göz nurum.
Vlogda mıyız? Su içe içe hazırladı kanka.
Evet.
Günaydın.
Günaydın. <laughs> Kuzensel.
Günaydın, sağ ol.
Günaydın.
Günaydın sal kuzensel.
Önce <laughs>
<laughs> Çok şey sordum.
bir giriş.
<laughs> Müthiş bir giriş yap. Anıl bugün bizi nerelere götüreceksin?
Bugün Atakule'ye gidiyoruz önce.
Daha ciddi sor.
Oradan Tunalı'ya ineriz diye düşünüyorum.
Atakule.
Oradan Emek'te Yıldız Aspava'ya gideceğiz.
Hı hı. Evet.
Oradan da önce Celal ablamla Çay yolundaki ama Ümitköy'deki kahvecilere gidelim dedim ama şu an sıcaklık beni çok bunalttığı için Bahçeli'ye gelin deme planlarım var.
İnşallah kabul ederler. Amin.
İnşallah yani planımız o şekilde görünüyor şu anda. Sonrasında eğer annen gibi bize gelirse sen geri bize dönüyorsun. Sen de geri bize dönüyorsun.
Evet ya, bilmiyorum o nasıl olacak.
Senin zaten gidecek yerin.
Bakalım.
Gidecek yerin yok. Çalacağım.
Kanka var ya.
İşte Jessica.
Bir Mezopotamya'da burası.
<laughs> Tabii.
Dicle, Fırat, Cinna, Hoşere Caddesi.
Tabii tabii. <laughs> Çıkacağız şimdi oraya diyorsun.
Ya bu videoda hep aynı repliği yaptım ya ama ne yapayım, ilk de hep göstermek istediğim yerler vardı. Bir tek bildiğim böyle hani lokasyon gösterme repliği de bu.
Ama çok replik biliyorsun normalde de, heyecandan diyelim.
Evet, heyecanlandım arkadaşlar.
<laughs> Linç etmeyin.
Beni mağaza görürseniz çok mutlu olurum.
<laughs>
Ben yemek takımı aldım.
Siparişler verildi, bekleniyor.
Ne için çeksen?
Bu evde kullanmaya.
Atakule bayağı AVM'ymiş bu arada ya.
Yemek
<laughs> Niye farklı bir şey bekledim bilmiyorum ama.
Şey,
Peki bu yayık şey mi? Yayık limonatası gibi bir şey. Limonata değil aslında, yeşil elma, mango falan da.
Aynen ya. Pakistan'da ben de öyle bir şey deneyimlemiştim.
Güzelmiş.
Ben öğrenci evinde kalaraktan artık bir bardaktan 20 kişi.
Çok şekerli değil ha, güzel.
Ya benim çok kötü ya.
Şekerli mi seninki?
Biraz.
Ya buzundan çok güzel ses geliyor ya.
Evet, ben de seviyorum onu.
Ama bence çeşme
Ama şu buzun çeşme suyu muhabbeti var. O beni tilt ediyor gerçekten.
Evet işte öyle büyük ihtimalle.
Rezalet. Şimdi bu kafeden çıktık. En yukarı çıkmayacağız bu arada. Yani bizim için okey ya. Atakule'ye gelindi bence. <laughs> Şimdi botaniğe aşağı kata ineceğiz. Ne?
Galiba.
Atatürk'ün mü arabası? Rengi çok güzelmiş ya. Bu adam kaliteden anlıyor gerçekten ya. Çok güzelmiş ha. Biraz daha yukarı kaldı. <laughs> Bu taraftan mı gideceğiz?
Bu taraftan şu an şeye iniyoruz. Botanik Parkı'na ineceğiz. Oradan Farabi Sokağa falan ineriz. Oradan Tunalı'ya ineriz. Cinnah Caddesi üstünden.
Biraz yürüyeceğiz galiba.
Ama şey şöyle bir yokuş aşağı olduğu için kendini boşa alırsan
Frenler tutmazsa onu <laughs> diye.
biz tutarız seni, sıkıntı değil.
<laughs> 12 kilometre falan yürürüz gibi duruyor. <laughs> Sadece 6 kilometre.
Yok kız.
<laughs>
Sadece 25 kilometre.
Ha, çok iyi. <laughs> Parla'yı görmeye geldik ama Parla burada mı bilmiyorum. <laughs> Kuğulu Park'a geldik. Parla'yı gördük galiba. Yaşasın. <laughs> Suyu kalktığı için öyle gözüküyor. Parla'yı da görmeye gelmedik demeyiz artık. Ankara'ya geldik. Parla'yı da gördük. Ankara'nın en fırtınalı falan gününe denk geldik galiba. En rüzgarlı ciddi anlamda. Uçurdu bizi yani. Bütün yaprak, toz ne varsa <laughs> gözümüze doldu. Şimdi metroya gideceğiz. Ben bir çekeyim bir saniye. Bir video çekeyim. Tamam. Yaşasın. Biz ikramları sildik süpürdük ama 3 dakikada falan. Fırat Sobutay kanalına dönüştü. <laughs> Yemek azdı, bir de tatlı geldi biliyorsun.
Arkadaşlar yan masada kavga var teyze. Bilmiyorum bir saat haksız ki.
Yan masada kavga çıktı. Gerçekten sinir krizi.
Sinir krizi.
Bütün salon sinir krizi. Yandaki kadın aşırı çirkef çıktı, özür dilerim ama çirkef yani, başka bir şey diyemiyorum. Sesleri geliyor mu bilmiyorum ama kadın çok ısrarcı bir şekilde kavga ediyor şu an. 20 dakikadır cam kenarına oturacağım. Deniz manzarası falan da yok yani, anlamadım ki. Neyse.
Son kısmı mı diyebilirim bilmiyorum. Bana ayrılan son kısmı olabilir.
Galiba sana ayrılan, çünkü biz 8 günlük mekanı bir günde gezdik Ankara'da. <laughs> 15.000 adım şu an 45.000 gibi hissettiriyor.
Bunlar böyle. Ben şeyi çok seviyorum ya, çok alakası. Türk'ün Uzaylı İmtihanı diye bir dizi vardı, hatırlıyor musun onu? Yemin ederim bayılıyordum ona ve bitirdiler o diziyi. Can Tomay falan da oynamış.
Evet, hatırlıyorum.
Bayılıyordum o diziye. Yani çok severdim.
Dur şöyle tutayım.
Gerçekten.
Güzel diziydi.
Peker Açıkalın falan kadro da efsaneydi. Mehmet Ali Erbil vardı değil mi orada?
Ben Maskeli Beşler'i de çok seviyordum.
Ben zaten hiçbir şey demiyorum.
Hababam Sınıf 2 de çok güzeldi.
Bence de. Ya bir de tabii ki çok değerli insanlar var ama ikiyi çok seviyorum.
Ya evet, o öyle de ikinci de bence yani birçoğu filmin ikincisi yapıldı böyle. Yani tekrar çekildi edildi falan. Bence en başarılarından biridir.
Ya o kadro çok güçlü yani.
Evet, o kadronun bir araya toplanması Mehmet Ali Erbil, Şafak Sezer, Seda Sayan, Kibariye.
Ya siz bu Şampiyonlar Ligi'ni nasıl topladınız ya?
Gerçekten Şampiyonlar Ligi yani.
Peki bunu bir anda kültür vloguna dönüştü. <laughs> Çok kültür ama.
Derdin ne senin? Gidip ne yapacaksın orada sanki?
Biz kuzen gecesi, yani kuzen gününü de bitirdikten sonra ayrıntılı bir Ankara gezisiyle Anıl'a teşekkürler. Bütün İbo'lara teşekkürler burada. <laughs> Bir piyasa şarkımız olmadan devam edemezdik yani bu yola. Piyasa şarkımızı açmadan olmazdı biliyorsunuz. Beri var mı? Bende de bilgi var, çok sokmuş oralar. Nasıl düzelecek sendeki havalar? Merve abla görüşürüz. <laughs> Bütün İbo'lara teşekkürler. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. Güzel bir Ankara gezisi oldu. Güzel bir düğün oldu. Aileyle güzel zamanlar geçirdim. Ben dün bayağı hasta oldum. Yani çok hasta olan birisi de değilimdir aslında da dün aşırı hasta oldum o kuzen buluşmasından sonra. Ya bilmiyorum, bence bir yerden virüs falan bir şey kaptım. Neyse, çok önemli değil. Çok hasta olduğum için hiçbir şey çekmedim. Dün bütün gün evdeydim. İlaç içtim, yemek yedim, hafif şeyler yemeye çalıştım. Dün o yüzden çekmek istemedim. Önceki gün zaten kuzen buluşmasıydı. Sonrasında bugün de yola çıkacağımız için veda kısmını şimdi çekeyim dedim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Öbür vloglarıma da mutlaka beklerim. Başka vloglarda görüşmek üzere.
Bilemedim, kimseye söylemedim, diyemedim, aşk diye çektim.